Arkadaşlar, sevgili Devrim Hoca, Devrim Danyal bizlerle beraber. Devrim Hocam selamlar, hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Güzel bir akşam olsun. Devrim Hocam, bugün spekülasyonel böyle bir konuşma yapmak istiyorum. Daha bir şey sormak istiyorum. Bundan 5-6 sene sonra ya da ne bileyim 10 sene sonra sizce hangi meslek dalları bugün olmayacak? Ama yani bu konuda acımasız yorum istiyorum sizden.
Ben hangileri olacak desek daha çabuk sayabiliriz.
O kadar mı?
O kadar olacak. Yani son gelişmelere baktığımız zaman artık bizim günlük hayatta bugün teknoloji aracılığıyla yapmış olduğumuz süreçlerin çoğunu çok kısa bir süre içerisinde insanlık kabul etmeye başladı ve özellikle bu yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte yani sadece onunla konuşmak, onunla sohbet etmenin haricinde ona günlük işlerimizi de yaptırmaya başlayabildik. Mesela bir raporlama yapacaksak onu istediğimiz formatta, istediğimiz uzunlukta, istediğimiz detaylara sahip olacak şekilde yapmasını sadece birkaç kelimeyle ona ifade ediyoruz. Yani bugünkü konuşmamıza özel birkaç örnek hazırladım. Bunlardan bir tanesi mesela sunum yapan özellikle beyaz yakalı ya da işte üniversite öğrencileri, tüm arkadaşlarımın hepsi bugüne kadar o sunumla ilgili bir şeyler hazırlarken arka planda kendileri görüntüleri topluyorlar, işte resim, fotoğraf topluyorlar, bilgileri hazırlıyorlar, bunları harmanlıyorlar ve bir şekilde bunu oluşturuyorlardı.
Doğru.
Şimdi tek yapmanız gereken şey ki bunu da hani deneysel olarak merak eden arkadaşlarım girip deneyebilirler. Sadece girip içerisine diyorsunuz ki bana doğada uçan kuşlarla ilgili 55 slaytlık, bu slaytların 8 tanesi fotoğraf, işte geri kalanı çeşitli maddeler halinde olacak ve özellikle de bu kuşların günlük uçuş süreleriyle ilgili istatistiklerin de yer aldığı bir süreçte bana bir sunum hazırla diyorsunuz ve size yaklaşık bir 10-15 saniye, lütfen süreye dikkat edin, 10-15 saniye içerisinde aşağıya bir link oluşturuyor.
Ne diyorsun ya?
Oluşturduğu linkle kesinlikle o linkle birlikte size belirtmiş olduğunuz tüm spesifik kurallara uygun, yani 55 slayttan oluşan, işte 8 slide resimden oluşan şu kadar şu özelliklere sahip olan şeyi hani bilgiyi al sen bununla birlikte kendini oluştur değil, tamamen oluşturulmuş halini vermiş oluyor.
Şaka gibi. Bu arada ben bir parantez açacağım Devrim Hoca'nın anlattığı şeyin içine.
Buyurun lütfen.
Yani normal şartlarda bunu böyle çok yanarlı dönerli yapan firmalar var. İşte ağırlıklı olarak Hint firmalarıdır bunlar.
Hı.
Buradan Hindistan'a bir e-mail atarsınız, anlatırsınız. Aynı Devrim Hoca'nın anlattığı gibi böyle bir şey istiyorum dersiniz. Ve o Hintli yazılım firması da aslında buna prezentasyon hazırlıyorlar, sunum hazırlıyorlar. Bu sunum hazırlayan firmalar 10 gün içinde, 8 ile 10 gün içinde size iki kere de şey yapma hakkı tanıyarak, değişiklik yapma hakkı tanıyarak sunumu yolluyorlar ve bunun içinde 150-180 dolar para ödüyorsunuz.
Değişiklik.
Evet.
Do.
Şimdi bu günlük hayattaki normal kullanıcıların hayatlarını kolaylaştırmak için yaptıkları bir düzen ve bu sürekli her gün yapılan bir rutin halinde. Şimdi ikinci aşaması olayın daha ilginç hale gelmeye başlıyor. Programcılığın hangi boyutlara gelmeye başladı? Mesela bugün bir program yapacaksanız, bir program süreci işleteceksiniz, arkasında mutlaka bir veri tabanı, bir database olması gerek ve bu veri tabanı ile ilgili de yapacağınız bütün işlemlerde bizim SQL olarak nitelendirdiğimiz teknik anlamda onunla iletişim kurabileceğiniz bir konuşma dili var. O konuşma dili içerisinde de siz soracaklarınız ya da <clears throat> söyleyeceklerinizi onun dilinde anlatıyor olmanız lazım. Şimdi gelelim buradaki inovasyona. Gene bu özellikle ChatGPT aracılığıyla bu söylemiş olduğunuz kurguların hepsini ona gene kelime bazında veriyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Hiçbir programlama, hiçbir veri tabanı, hiçbir SQL bilgisi olmadan şimdi size anlatacağım süreci yapmaya başlıyor. Siz ona diyorsunuz ki benim 50 kişilik bir şirketim var. Bu şirketimin işte şu kadarı erkeklerden, bu kadarı kadınlardan oluşuyor. Bunların maaş skalası işte 100 lirayla 1000 lira arasında değişiyor. Bana önümüzdeki 2 sene içerisinde bu şeyleri %10 arttırarak tüm verimlilik raporunu çıkartabilir misin diyor. Şimdi bu bizim bir programcıya ya da bir işte bilgi işlemimiz varsa onları anlatmamız gereken bir süreç. Ama şu anda bu aldığı bilgiler doğrultusunda hem arka tarafta gidip veri tabanı içerisinde ilgili formatlarda kümelenmeleri oluşturuyor. Yani bir veri tabanı kaydı oluşturuyor. Sonra içerisine bizim o söylemiş olduğumuz kayıtları örneklemeler olarak koyuyor. Tüm maaş skalasından işte artım oranlarına kadar, sürelere kadar ve ardından da bunu gene aşağıda bizim bir SQL kodu olarak, yani tamamen teknik insanların işine yarayacak şekilde bize sunmuş oluyor. İşin bu kısmı da artık bu teknoloji tarafına da bilseniz de kod bilmeseniz de girebileceğiniz bir süreç. Esas, şimdi son söyleyeceğim de bugün esas hani herkese çarpıcı gelecektir. Artık bizim şu anda en güvendiğimiz sistem olarak beynimizin içerisindeki o algı düzeyini harmanlayarak ondan çeşitli farklı anlamlar çıkartmaya başlar hale geliyor. Hemen bir örnek vereyim. Diyelim ki siz bir şifre ekranındasınız.
Hı hı.
Şifrenizi girdikten sonra arkasında hani çıkartıyor ya size özel olarak verilmiş olan işte bu ördektir, bu işte attır, bu işte yangın tüpüdür gibi.
Doğru.
O ekrana bakarken beyninizin MR'ı çekiliyor ve bu MR görüntüsü içerisinde arka planda gidip yapay zeka bu işlemiş olduğu şeylerle, fotoğraf görselleriyle ve MR bilgileriyle birlikte siz o anda orada neye bakıyorsanız onu resmeder hale geliyor.
Ne diyorsun abi ya? Ya
Yani bu gerçekten ciddi anlamda hani beka sorunu dediğimiz gerçekten insanın süreci içerisinde çok tehlikeli noktalar.
bu insanın beka sorunu. Bu bizim beka ya. Biz olmadan da oluyormuş meğerse.
Bravo, bravo, bravo.
İş o tarafa gitmeye başlıyor ve tabii bununla ilgili de mesela yeni meslekler dedim, konuyu da en son oraya bağlamış olalım. Bu kurgunun içerisinde mesela rüya tasarımcısı olabilme ihtimaliniz olacak. Bugün hani bizi dinleyen arkadaşlarımız varsa ileride ya ben ne yapayım diye düşünürlerse rüya tasarımcısı olabilirler. Yani kafayı yastığa koymadan önce diyorsunuz ki işte ben bu akşam Geveze'yle sohbet edeyim. Ondan sonra akşam o işliyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten rüyanda beni görmek gerçekten ister misin be abi? Yani biz bize konuşuyoruz ya. Yani
Sevgili Geveze, kalbimdesin, seni her zaman görüyorum.
bayanlar baylar, Devrim Danyal Hoca bizlerle beraberdi. Devrim Hocam çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Evet, hepimiz için iyi akşamlar sevgiler.
Çok çok güzel. İyi akşamlar.